Şimdi merch'e göster daha farklı bir ürün göstereceğim. Bunu çıkarıp çıkarmayacağımız belli değil. Bu yaklaşık altıncı numune. altı farklı versiyon denedik bunu. Çünkü beğenmedim hiçbirini. Çok spesifik bir şey istiyordum çünkü. Kendimde kullan kendimde kullandığım için çok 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 altı farklı iterasyondan geçti bu. Bu altıncı iterasyonu. Ee, hani çok spesifik bir şey istiyordum çünkü. Ee, o yüzden hani şey olmadı. Ee, teknik olarak zaten işte o altı versiyon geçtiği için bu kadar gecikti. Normalde ben bunu Şubat'ta Ocak'ta çıkarmayı planlıyordum. Çünkü ne olduğunu görünce anlayacaksınız. Beğendiğiniz bere var ya, benim berem. altı farklı versiyon denedim. Ve rahat edemedim. altı farklı versiyondan geçti bu. Bak diğerleri de burada. Birkaç tanesi daha içeride bu arada. Yani altı farklı versiyon denedim. Bu altıncı versiyonu ve bugün geldi. Bunlarla beraber geldi. Abi şeyi tutturmaya çalışıyoruz. Şimdi berede şöyle bir sıkıntı var. Şimdi düz Türk mantığı var ya, Türk mantığı değil genel olarak hani ne kadar fazla örülmüş olması, ne kadar fazla iplik kullanılması daha kalitelidir. Bere için o güzel bir olay değil. Bere için ne kadar sık örülürse o kadar rahatsız ediyor. Çünkü o ne kadar sık örülürse balıkçı beresine dönmeye başlıyor. Şey yapıyor seni, rahatsız ediyor, çok sıkıyor. Yani kafana bir sokuyorsun, beynini böyle sıkıştırıyor gibi hissediyorsun. Nefret ediyorum ben de o tür berelerden. Evet, sıkmasından nefret ediyorum. Evet, berede rahat durmalı bere. Hani böyle bir tam oturmalı. Hani böyle hafif şey yaptı. Kulakları kapatıyorum. Kapatıyor. Fuat'ta denedim hatta. Fuat'ın kulaklarını kapattı. Aynen. Aynı zamanda bugün Fuat'ta testimizi de yaptık. Fuat'ın kulaklarını kapatabiliyor. Yani e, Fuat testinden de geçti. Onaylandı, evet. Ya mesela bak şunu gösteriyorum. Alamayız diye bereye mi geçtik? Yok, bereyi zaten hep yapmak istiyordum. Farklı şeyler yapmak istiyordum. Mesela bak şuradan anlayacaksınız. Bak mesela bu sık örme. Daha ya bunların şöyle anlatayım size. Örme numaraları var, dereceleri var. Ya birden ona kadar diyelim. Tam birden ona değil de hani aklınızda otursun diye. Mesela bu sekiz mi ne? Yüksek örme. Bunu taktığımda yanlış bir şeyin olduğunu anlayabiliyorsunuz bak. Çok sıkıyor. Görüyor musun? Hani oturuyor, güzel oturuyor ama çok sıkıyor. Sıktığını görebiliyorsun zaten. üç aşağı beş yukarı. Bu mesela aynen bak. Bunu o yüzden beğenmedim. Ondan sonra bu üç tanesini denedik. Bunu denedik. Bu bu sekiz ise bu yedi. Bu pardon bu yedi değil. Pardon bu yedi, bu sekiz, daha da çok olma. Bu tamamen vahşet. Beynimi öyle bir sıkıştırıyor ki zaten. Bakar mısın? Görüyorsun. Uy direkt yani. Şu anda gidip balık tutmaya başladım. Kupamın nerede olduğunu soruyorum.
Yok işte tam istediğim o değil de bu abi. Bu altı numara. Yani o düzeyde altıda. Ee, bu tam istediğim şey. Bu tam salaş. Geniş duruyor. Rahat duruyor. Ve bak ne kadar rahat. Ne kadar geniş duruyor. Tam böyle tak diye istediğim şeyde. Ve kulağında gördüğün gibi kapatıyor. Kış bitti. İşte aynen kış bitti işte. Ee, rengi üç renk olacak diye düşünüyorum. Renkleri daha seçmedim. Bugün şey gelecek. Ee, Kartela gelecek renkleri seçmek için. Ama bir tanesi bu kalsın istiyorum açıkçası. Ee, üç farklı renk olacak diye düşünüyorum. Birisi bu. Bunu ben beğendim bu arada. Yalan yok. Bu arada dediğim gibi yayında gözükenden daha koyu bir turuncu bu. Kırmızı da öyleydi, hatırlıyor musunuz? Birisi bu. Birisi benim kahverengi berem var ya, onunla aynı renk. Son bir tane renk açığım var. O son rengi de şey yapayım istiyorum. Antrasit tarzında, böyle siyah grimsi tarzında bir şey yapayım veya farklı bir şey de yapabilirim. Onu size de kalabilir. Yeşil bence o kadar güzel değil bu arada. Birinci renk bu diye düşünüyorum. İkinci renk kahverengimsi. Ee, hatta bak göstereyim, bak renkleri göstereyim. Ama renkleri burada gösterince de burada da güzel olmuyor ki. Aa, dur şöyle göstereyim abi. Renkler üç aşağı beş yukarı bak bunlar olacak. Daha sonra bunlar kartela. Bu gelecek şimdi bana, ben fiziksel göreceğim de. Şimdi hoodie'nin rengi, hoodie'nin şeyi, pardon, şey bu. Şu anda bu. Bunu kullanıyoruz. Şu ipliği kullanıyoruz. Diğeri e, şu ikisinden birisi olacak. Mouse'umu görüyorsanız. Şu ikisinden birisi olacak. Üçüncüsü de şu ikisinden birisi olsun diye düşünüyorum. bin üç bin dört arası bir şey düşünüyorum. Ama daha farklı bir şey de olabilir. Nakış desen olacak mı? Çok fazla olmuyor, olmasını düşünmüyorum. bin elli turuncu olsun. Yok. Galiba bu bin elli bu arada. üç bin elli galiba. Emin değilim. Ama mor, mor değil ya. Mor yok be. Lila olabilir. Şu, şuna ne dersiniz? Değil mi bak? Bu güzel olabilir bak. Bu lila güzel aslında. Bir tane turuncu, bir tane kahverengi, bir tane lila. Değil mi? Ben de aynı şeyi düşündüm. Şimdi asıl problemimize gelelim. Sizce bunu şimdi mi çıkartayım, Eylül'ü mü bekleyeyim? Çünkü şimdi alacağınızı düşünüyorsanız ve içten söylüyorum, alırsınız almazsınız, ben bunu bu arada hani fiyat olarak da çok böyle abart, yani fiyat aralığını da söyleyeyim. Tam yüzde yüz belli değil. Çünkü tam ben de indirim istedim. Çünkü ben de bunu ucuza satacağımı söyledim. Ee, Şimdi bir Eylül'de çıkarırsam bunun fiyatı aynı kalmayacak. Onu şimdiden söylüyorum. Çünkü Eylül'de yapacaksam Ağustos'ta falan yaptıracağım bunu. Ağustos'ta fiyatların aynı kalacağını düşünmüyorum. Ee, bence yazım maliyeti düşük olabilir. Yok, olmaz. <laughs> Ee, o olmaz. Ee, bu dediğim gibi hani bu yani şey bir soru. Ee, şimdi üret depoyu kaldır. Hangi depo ustam? Öyle bir depom yok benim. Fiyat e, fiyat aralığı iki yüz ile iki yüz elli T L arasında. Tam bilmiyorum. Tam hani yarın falan söyleyebilirim. Ee, iki yüz iki yüz elli T L arası olacak fiyat aralığı. Ee, tahminim. Ee, ki baktım hani bir şey kötü değil. Hani fiyat aralığı da o kadar kötü değil bence. Ka- kafla neredeyse üç aşağı beş yukarı aynı olacak. Şeyle. Ee, ki şöyle de bir şey düşünüyorum. üç farklı renk, üç aynı renge, yani üçlü bundle alırsanız, üç rengi de alırsanız altı yüz. Onda eminim bu arada. Hani iki yüz elli T L bile olsa bere al, üçlüyü alınca altı yüz T L yapacağım. Ee, ondan yüzde yüz eminim hani yaparsam. Ee, tekli bere alımında kargoyu size çakacağım. Onu da söyleyeyim. Çünkü tekli de çok giriyor. Ee, aa, lap diye. İkili bere de ben ödeyeceğim. Benim şeyden olacak da. Abi ben ben şu anda çok ben, ya şu anda çıkarmak istiyorum ama emin de değilim. Yani abi hava belli olmuyor. Hafta bok gibi bir hava olabilir. Tam bere havası olabilir. Yani tam emin değilim. Ben şu anda çok çıkarmak istiyorum çünkü çok güzel. Ama çıkartmak da istemiyorum. Şimdi çıkarttım diyelim, tişört drop'uyla aynı anda mı olur? Yok. Şu anda çıkartırsam haftaya çıkartırım. Haftaya cumaya kadar çıkmış olur bu. Haftaya cuma satışa koyarım direkt. En, en kötü durumda haftaya cuma kargolanır, öyle diyeyim. O kadar hızlı çıkartabilirim. Üzerine desen olmayacak. Sadece Loki logosu olacak bir tane. O yüzden işte ya bir tane de hoodie tasarımım var. Çok iyi bir tasarım. En iyi hoodie tasarımı abi. Ve bunları beraber çıkaracağım çıkarırsam. Yani şöyle söyleyeyim. Bu, bu bereyi çıkartırsam hoodie'yi de çıkaracağım. Öyle olacak çünkü. Yani şu ana kadarki en iyi hoodie tasarımı. O tasarım kastı şu anda göstermiyorum. Ee, çünkü şey yapmak istemiyorum. Hani şöyle olacak. Hani bu artı hoodie drop olacak. İkisi beraber patlayacak ama işte sezon, evet sezon bitti gibi hissediyorum. O yüzden çok ikilemdeyim açıkçası. Yani şeyden de emin değilim açık. Yani şu anda mesela dediğim gibi iki yüz elli ile iki yüz T L arasında, onun tam şeyini şu anda söyleyemiyorum da. Yani şu anda yapabilirim.
Eylül'de bu fiyatta olur mu bilmiyorum. Çünkü Türkiye'yi bilmiyoruz biliyorsunuz. Çok şeyim yani biraz. Aradayım ben de. E şimdi al Eylül'de çıkar. Ustam o bana girer. Yani ben o kadar büyük bir parayı oraya gömüp hiçbir şey... Yani benim için büyük bir zarar o. İnanılmaz büyük bir zarar o. Yani kumaşı alsam ben her türlü size zaten Eylül'de kumaşın güncel fiyatından satmak zorunda kalırım. Onun bir şey değişmez yani. Çünkü ondan sonraki hoodie'yi alamam o zaman. Yok, sıkamazla alakası yok. Onun şeyiyle alakası var. Şimdi ben onu o fiyata aldım ama satarken güncel fiyattan satamazsam ben para kaybetmiş oluyorum direkt. Hani enflasyona para yemiş oluyorum. Pre-order olmaz abi. Şu anda alıp Eylül'de e, ya şu Eylül pre-order olmazsa o imkanı yok onun. Adet olarak kaç tane düşünmüyorum. İşte ya emin değilim oğlum, işte çok kötü bir noktadayım. Yani bu iki hafta önce olsa direkt çıkarabilirdim ama çok şeyim. O, o yüzden size sormak istedim. Hani sizin de fikrinizi almak istedim. Çok böyle arada kaldığım bir konu şu anda. Hani çıkarabilirim, satabileceğini de düşünüyorum ama emin de değilim. Ee, anketle olacak şey değil abi. Zaten şu anda chat'e okuyorum. Hani fikirlerinizi de okuyorum. Anlıyorum üç aşağı beş yukarı. Hani satmakla alakası yok. Mesela şey gibi bu. Abi anket satar mı satmaz mı anketi dünyanın en boş anketi. Ben mesela orada hiçbir zaman böyle bir anket yapmadım. Çünkü orada herkes yalan söylüyor. Yani yalan söylüyorsunuz olarak demiyorum da doğru duygularını kredi kartına girerken hissediyorsun adamın. Şeyde değil. Hani alırım diyorsun, almaya gelince olan giymem şu an çok para deyip zop zort bir anda. Ya anladın mı? Ben de öyle yapıyorum. Yani ben de onu bildiğim için. Ya o yüzden çok şeyim. İşte evet, mevsimi tam e, mevsimi de tam geçiyor ama geçmiyor da yani şu, işte o çok aptalca bir durum yani. Diyorum ya. Çok böyle şey bir durumdayım. Ne yapsam durumundayım. Yo, zarar etmem. Her, ya, bilmiyorum, her türlü bence hani şey yaparım da. Dediğim gibi şeyim. Aradayım. Aradayım. Çünkü hoodie'yi de mesela çıkaracaksam o hoodie'den bin adet bastıracağım. Hatta o hoodie'den tek başına bin beş yüz basarım ve satarım, öyle diyeyim. Öyle bir hoodie. Ya o, o hoodie'nin ben çok rahat bin beş yüz satacağını biliyorum. O kadar eminim. Öyle diyeyim size de. Ee, şu ana kadar hoodie'lerde normalde işte yedi yüz elli biner adet falan yapıyordum. Tek bir tasarımdan. Bundan tek başına bin beş yüz yapsam satar. Öyle diyeyim. Öyle bir hoodie o. Ee, ama işte şimdiye bir şey yapayım. Çok şeyim. Geçen bin beş yüz sattım. Geçen bin beş yüz iki farklı üründen sattım. O farklı.
Ekonomi müsaade etmeyebilir o kadar. Eder eder. Eder. O onda çok şeyim yok, şüphem yok da. Fiyatı ne kadar zam? Hoodie'ye mi? Hoodie o kadar zam gelmeyecek. yirmi T L belki, öyle diyeyim. Yani çok az oynar. Yani şeye geri çıkar. yedi yüz ona geri çıkar belki. Hani baya baya az oynayacak. Yo, o kargodan değil. Üretim masraflarından. Kargodan değil. İşte ya şeyim. Ee, aradayım açıkçası ben de. Aradayım. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Tabii ki de seçimden sonra oynayabilir. Yani Eylül'e ne olur bilmiyorum. Bu şu an için konuşuyorum. Üstüne tasarım yok bunun. Hayır, üstüne tasarım olmayacak. Sadece şurasında etiket olacak. Şimdi e, yarın karar vereceğim ama düşünmek lazım. Şimdi şöyle, şu anda göstersem hoodie diye düşünüyorum. Şimdi şöyle, renk başına iki yüz veya iki yüz elli adet yapabiliyormuşum bereyi. Bere cumaya hazır olurmuş. Bereler. Hoodie'ler de cumartesi hazır olurmuş. Cuma satışa koyup pazartesi size kargolayabilirim. Öyle diyeyim. Yani haftaya cuma günü satışı başlayıp bu haftaya, bu hafta cuma değil. Haftaya cuma satışa çıkarıp ee, pazartesi de kargolayabilirim. Aa işte çok şey diyeyim ya, çok aradayım. Hemen abone olun.